Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Ada Masalı'nın yeni bölüm fotoğraflarını yayınlıyoruz. İşte arkadaşlar, artık 9. bölüm fotoğrafları geldi ve tabii ki fotoğraflar çıkar çıkmaz anında sizlere iletiyorum. Herkes heyecanla salı akşamını bekliyor. Bakalım salı akşamı neler olacak? Yeni bölümde neler yaşanacak? İşte sizler için yeni bölümden en güzel, en özel kareler. Eğer kanalımı izlemede kalırsanız biraz sonra sizler için yeni bölüm özetini de paylaşacağım. Bunun için gözünüz kulağınız Magazin Turu kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.